Sevgili dostlar, yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi'nin en yeni akıllı saati olan Watch 2'yi kutusundan çıkartacağız. Hemen videoya başlamadan önce fiyatını da söylüyorum. 7149 liraya bu akıllı saat artık Türkiye'de satışta. Siz bu akıllı saati aldıktan sonra 3 farklı kayışla da karşılaşabiliyorsunuz. Örgü, TPU ve deri kayış olmak üzere siz bu kayışları tercih edebiliyorsunuz. Saat gerçekten çok havalı duruyor. Xiaomi 14 ve 14 Ultra ile birlikte lansmanda tanıtılmıştı. Bakalım hızlı bir şekilde bir kutu açılımı yapalım. Ön incelemesini yapalım. ShiftDelete.net YouTube kanalında derinlemesine incelemesi olacak. Burada biraz daha öne çıkan özelliklerine bakacağız. Kutu açılımını yapacağız. Sözü daha fazla uzatmayalım. Gelin başlayalım. Şimdi kutu bizleri bu şekilde karşılıyor. Yan tarafta Snapdragon işlemciyi görebiliyorsunuz. Zaten teknik detaylar kutuda yazıyor ama ben yine sizlere ön bir kutu açılışı yapacağım. Bu cihazı detaylı bir şekilde inceleyeceğim bu arada, merak etmeyin. Çünkü içerisinde Google'ın işletim sistemi var. O halde ne yapalım? Sözü daha fazla uzatmayalım. Hemen şöyle hızlı bir kutu açılışı. Evet, kutu açılımını tamamladık. Bu arada kolumda Apple Watch Ultra var. Hafif de bir kıyaslama yapacağız. Tabi burada 40 bin liralık bir akıllı saat var. Burada 7 bin liralık bir akıllı saat var ama öne çıkan teknik özelliklerine birazcık değineceğiz. Şimdi burada şarj aleti artık değişmiş durumda arkadaşlar. Manyetik bir şarj portu bizleri karşılıyor. Hemen şurada bir jelatin var. Onu da çıkartacağım. Çıkardım. Şimdi bunu bir kenara bırakacağım. Bu Type-C olabilir miydi? Olabilirdi ama hala insanlar tip A girişini kullanıyor arkadaşlar. O yüzden ekstra bir yorum yapmıyorum. Saatin şöyle kadranını çıkartıyorum. Herhangi bir tuş var mı? Tabii ki de hem altta hem üstte bir tuşu var. Sanırım sağ üstteki tuşa basılı tuttuktan sonra cihaz kendine gelecektir. Üstten açılmadı. Bir de alttaki tuşa basıyorum. Evet. Alttaki tuşa basılı tuttuktan sonra 4 saniye sonra cihaz açılmaya başlanıyor. Şimdi burada TPU malzeme bir kayışı görebiliyorsunuz ama siz bu cihazı satın alırken farklı kayışlar da var. Mesela deri kayış var. Örgü yapıda bir kayış da var. Bu 3 farklı 3 tip kayışın olması güzel. Bakın Wear OS'i gördünüz. Hatırlarsanız Pixel Watch'u bu kanalda incelemiştik. Saf Android'i kullanan bir akıllı saat vardı Google ekosisteminde ve bu akıllı saatte yine Google'ın işletim sistemini kullanıyor arkadaşlar. Bu işletim sisteminin olması bence çok faydalı. Neden? Çünkü içerisinde kasma donma yaşamayacağınız bir akıllı saat. Bakın şu anda bilerek Samsung Galaxy S24 Ultra'yı getirdim ki burada bakalım diğer Android telefonlarda nasıl bir tepkime verecek. Eşleştirme kısmı zaten basit arkadaşlar. Direkt olarak burada cihaz eşleşmeyi başarıyor. Hemen şu anda görmüş olduğunuz gibi burada bildirimlere izin vermeniz gerekiyor. Hızlı bir eşleştirme olacağını düşünüyorum ki %25 tamamlandı bile ve şu anda eşleştirme neredeyse bitti. Bu arada titreşim seviyesi inanılmaz bir masa titredi. Google hesap bilgilerini alıyoruz. Bu işlem devam ederken sizlere özelliklerinden bahsedeyim bu akıllı saatin. Hatta şöyle de bir bileğime takayım.
Şimdi burada Apple Watch var. Apple Watch Ultra var. Bunun ekranı bayağı bir büyük ve biraz hantal bir cihaz. Ama burada sadece 37 gramlık bir akıllı saat var arkadaşlar. İkisini böyle yan yana getirdiğimiz zaman zaten tasarım dillerinin de farklı olduğunu görebiliyorsunuz. Hani merak edenleriniz vardır diye ben bu kıyaslamayı yapıyorum. Yoksa doğru bir kıyaslama olmadığını ben de biliyorum ki bunu zaten kenara bırakıyorum. Şimdi şu şekilde bileğime takacağım. Bunun kayışı terletmiyor. Yani TPU kayışlar çok fazla nefes alabiliyor. Bir de bakın şu alt kısımdan geçirebiliyorsunuz ve hiçbir şekilde bileğinizde fazla bir kablo böyle, yani bileğinizde hiçbir şekilde fazla bir kordon gözükmüyor. Şimdi ekranı şöyle çift tıklayalım. Telefondan devam etmemizi öneriyor. Arkadaşlar akıllı saatin ekranı 1.43 inç büyüklüğünde AMOLED bir panele sahip ve buradaki çözünürlük 466'ya 466 ve ekrandaki piksel yoğunluğu da 326. Bu gayet iyi değerler. Bu arada tek şarjla birlikte 65 saate kadar kullanım ömrü yakalayabiliyorsunuz. Şimdi Google Asistan'ı da kurmam gerekiyor. Çünkü siz bu akıllı saati aldığınız esnada Google Asistan'la eller serbest modunda istediğinizi yapabiliyorsunuz. İşte alarm kur, işte bunu yap, şuraya gideceğim, haritayı aç, bu uygulamayı aç gibi direkt olarak telefona ihtiyaç duymadan akıllı saat üzerinden bu işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Asistanı kurduk, atla diyorum, izin ver diyorum. Her şeye izin verelim. Bu arada biraz sürdü, yani 3-4 dakika sürdü. Ve şu anda kurulum tamamlandı yazısını gördük. Bir de ses geldi. Güçlü bir hoparlör olduğunu da belirteyim. Ve şu anda akıllı saatimiz başlatılıyor. Ekran kasa oranı ilk baktığınız esnada bence iyi. Şimdi bir kez daha göstereceğim. Bakın bu şekilde bir ekran kasa oranı var. Basılı tutacağım buradaki kadranları değiştirmek için. Hemen şöyle beyaz bir kadranı alacağım ki ekran kasa oranını da görün ama biraz patladı şu an bu. Hemen şöyle bir parlaklığını kısalım. Parlaklığı kısma yöntemi de çok güzelmiş bu arada. Bakın bu şekilde kısabiliyorsunuz. Şimdi saate direkt olarak baktığınız esnada iki adet tuşumuz var. Bu üstteki tuş arkadaşlar ana menüyü açma tuşu ve direkt olarak ana menüye dönme tuşu. Alttaki tuş ise hızlı ayarlar. Buradan mesela ben direkt olarak ayarlar kısmına gidebilirim ve siz buradaki tuşa farklı fonksiyonlar atayabilirsiniz. İşte koşuyu başlat, alarm kur veya başka bir işlem gibi ayarlamalar yapabilirsiniz. Şu anda ayarlar menüsündeyiz. Ayarlarda geziyoruz. Buraya pin koyabilirsiniz. Gelişmiş özellikler kısmına girdikten sonra bakın otomatik algıla var. Bu egzersiz için geçerli. Bir egzersize başladığınız esnada saat bunu otomatik olarak ayarlayabiliyor. Güvenlik kısmı var. Sistem ve saat hakkında kısmına geldiğimiz zaman Wear OS 3.5'i destekliyor. Cihazın içerisinde 32 GB'lık bir RAM var. Bağlantı özelliklerini merak edenler için kablosuz ağ desteği var. Yani Wi-Fi'ye direkt olarak bağlantı kurabilirsiniz. Bakın bu şekilde Wi-Fi ağlarını da görüntüleyebiliyorum. Şimdi direkt olarak bir ana menüye geldim. Buradan yukarı doğru kaydırdığım esnada hızlı kontrol panelini görebiliyorsunuz. Hemen bir kez daha açacağım sizler için. Wi-Fi'yi burada görebilmek mümkün. İşte rahatsız etme modu var. Bu kısımda uyandırmak için kaldır özelliği var. Şu şekilde yapıyorum ve şu anda açılıyor. Bu arada hızlı bir tepkime veriyor. Bunu belirteyim. Aşağıya doğru kaydırdığınız zaman da geçmiş bildirimleri burada görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Sağa doğru çektiğim zaman günlük burada Sizin sağlık verilerinizin yönetildiğini görebiliyorsunuz. Bunu hem saat üzerinden görebilirsiniz hem de buradaki telefon üzerinden görebilirsiniz. Peki telefonda neler yapabilirim derseniz eğer ki kadranları ayarlayabilirsiniz. İşte burada Google ayarlarınız var. Hava durumu, izinler var, nabız, uyku, Google Asistan, acil durum çağrısı. Bakın bu çok önemli. Buraya bir numara atadıktan sonra arkadaşlar şuradaki butona 3 kere ard arda bastığınız esnada siz Allah korusun başınıza bir şey geldi. Direkt olarak 3 kere bastıktan sonra acil durum kişisi aranıyor. Şu anda bende aktif olmadığı için bir işlem yapamadık. Şimdi saate baktığınız zaman gerçekten kolunuzda şık duran bir akıllı saati görebiliyorsunuz. Siyah ve gümüş rengi var bu arada ama siyah rengin daha böyle sade, asil durduğunu belirtmek istiyorum. Kamera kumandası özelliğimiz var. Bu ne anlama geliyor? Hemen şöyle ana menüde bir gezinelim. Bakın kasma donma olmadığını çok rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. YouTube müziğiniz var. 1000'den fazla şarkıyı buraya entegre edebiliyorsunuz. Arama mesajlaşma var. Bu akıllı saat aramaları destekliyor. Yani saat üzerinden görüşme yapabilirsiniz. Kamera özelliğine girdiğiniz esnada buradan da bir kamerayı açmamız gerekiyor. Aa, bu özellik telefon tarafından desteklenmiyor dedi ama şu an oldu. Şöyle bir yapalım. Ön kamerayı çevirelim. Şu an mesela Samsung'da desteklenmediğini gördük arkadaşlar. Belki telefonun ayarlarından bir seçim yapmak gerekiyor ama Samsung'da olmadı. Bu neden önemli arkadaşlar? Diyelim ki telefonla bir video çekiyorsunuz ama telefon tepe kamerası olarak kullanıyorsunuz mesela yukarıda. Aynı bu kamera gibi kullanıyorsunuz. Bakın hatta şurada göstereyim. Telefona erişemediğiniz esnada siz saat üzerinden ne çektiğinizi görebiliyorsunuz. Bu önemliydi. Bu arada sağlık verileri de çok önemli. Hemen anlatayım. Bakın burada Google Wallet da var. Yani saat üzerinden NFC ile ödeme yapabiliyorsunuz. Nerelerde çalıştığı malum. Türkiye'de çalıştığı pek söylenemez arkadaşlar. Şimdi sağlık konusunda şunu söyleyeceğim. Tüm gün sizin oksijen değerinizi ölçebiliyor. Kalp atış hızınızı yine tüm gün ölçebiliyor. Uyku izleme, kadın sağlığı yönetimi de yapabiliyor ve tüm gün stres izleme yaparken nefes egzersizlerinizi de bakın burada Google Play'i görüyorsunuz. Telefona gerek olmadan buradan istediğiniz uygulamayı da yükleyebilmek mümkün ve 300'den fazla üçüncü taraf uygulamayı da bu akıllı saat destekliyor arkadaşlar. Çok fazla güzel özellikler var. Mesela hemen bir kalp atış hızı, nabızımızı bir ölçelim. Evet, nabzım normal bir değerde. Bu arada sevdiğim özelliklerden bir tanesi de Google haritaları yine telefona ihtiyacı olmadan kullanabiliyorsunuz. İşte Google'ın burada avantajı bu arkadaşlar. Siz nereye gitmek isterseniz hemen buradan sesli veya yazıyla yazdıktan sonra saat üzerinden map'i görüntüleyebiliyorsunuz. Bu güzel. Ek olarak zaten 5 sistemli L1 ve L5 olarak GNSS sistemi konumlandırılmış durumda. Yani veriyi yüksek doğrulukla işleyerek map'i çok iyi bir şekilde yönetebiliyor. Bununla birlikte 12 kanallı gelişmiş sağlık izleme monitörü de var ve şöyle sizlere alüminyum kasayı da göstermek istiyorum. Biraz daha şöyle yakından göstereyim ki saati alacaklar ön bir bakış atabilsin. Ek olarak profesyonel kayak modu dahil 160'tan fazla spor modunda akıllı saat destekliyor dostlar. Bilginiz olsun. Bu arada manyetik şarj özelliğini hemen test etmek istiyorum. Çünkü bir pine oturtacak mıyız onu merak ediyorum. Hani mesela şöyle yok. Yine pine oturtmanız gerekiyor. Şöyle ki bakın şurada iki pin var. Bunu üst kısma denk getirmeniz gerekiyor şu şekilde.
Ve şu anda pine oturdu. Yani Apple Watch gibi neresinden koyarsanız koyun değil. Şu anda bir pine denk getirmeniz gerekiyor. Bu şekilde şarj oluyor. Ama olsun, diğer pinlere nazaran bence bu şarj manyetiği daha iyi diyebilirim. Bununla birlikte cihazımızın ekranı 600 nitlik parlaklığa da ulaşabiliyor dostlar. İçerisinde Snapdragon W5 Plus Gen 1 işlemcisi olduğundan dolayı bu giyilebilir bir platform için tasarlanmış durumda. Yani bu akıllı saat için gerçekten iyi bir işlemci diyebilirim. Zaten Google'ın işletim sistemi olmasıyla bu cihaz sorunsuz bir şekilde sizlerin bütün işlerinizi halledebiliyor. Bakın mesela şurada bir ayar daha varmış. Ellerinizi yıkayın, sabun kullanın diyor. Size diyor ki 20 saniye boyunca elini yıkamak zorundasın. Animasyonlar güzel. El fenerini ön plandan kullanabiliyorsunuz. Kapıyı açamadığınızda bu güzel. Bu telefon çalma olayı aynen güzel. Bunda bayağı ses çıkartıyor. Ses kaydedici var. Direkt olarak akıllı saatin üzerinden ses kaydedebiliyorsunuz. Hemen şöyle bir ses kaydı yapalım. Şu anda konuşmuş olduğum bu sesler saatten kaydediliyor efendim. Bakalım ses kalitesi nasıl? Hemen durdurdum. Sesi bir dinleyelim. Sesi biraz yükseltiyorum. Full sesteyiz şu anda.
Şu anda konuşmuş olduğum bu sesler saatten kaydediliyor efendim. Bakalım ses kalitesi nasıl?
Bir şey diyeceğim. Gerçekten mikrofon <laughs> kalitesi çok iyi. Detaylı inceleme videosunda zaten sesli bir telefon görüşmesi yapacağız. Valla geldik videonun sonuna. Benim çok hoşuma gitti bu akıllı saat ama fiyatı 7149 lira. Sizce bu fiyata bu akıllı saat değer mi arkadaşlar? İnceleme videosunu da bekleyin. Hemen böyle bir satın alma kararı vermeyin. Ben ön bir kutu açılışı olsun diye hızlıca videoyu paylaşmak istedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. O zaman bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.